Rise up. We're too great to be landed. Rise up. We're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Fly by them like choppers, choppers. Better took those.
Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10 Dünya Nasus birincisi. Bugün üst koridorda çok istediğiniz vadiyaranlı Nasus yapacağız. Önceki videoda söylemiştim zaten. Şöyle yüksek bir like gelirse size vadiyaranlı bir Nasus yapacağım dedim. Bugün de karşımızda solo topun en kanser çarlarından biri olan Heimerdinger var abi. Bu karakteri kesmek bayağı bir zor oluyor. AP Nasus'ta bakalım Heimer'ı nasıl ezeceğiz. Girdiğim rüme eşya dizilimi şu anda ekrana gelmiştir. Hazırsanız başlayalım. Bu arada biraz build'i anlatayım size arkadaşlar. Vadiyaran alıyoruz. Daha sonrasında yenilmez rünüyle birlikte birleşiyor. İkisi birlikte birleşince de inanılmaz bir iyileşmemiz oluyor. Bu arada full AP kasmayacağım. Vadiyaran alıp devamında da diğer eşyaları kasacağım. Normal Nasus build'inde yaptığım. Umarım eğlenirsiniz. Hadi başlayalım. Adam direkt taretlerini dizmiş. Biz de E'mizi açtık abi. Şöyle kafasına attım E'yi. Bakın taretler de yavaştan ölmeye başlıyor. Zaten önemli olan bu. Taretleri öldürebilmek. Bir süre sonra bu taretleri arkadaşlar atamıyor. Şu an taret yükü kalmamıştır büyük ihtimalle. O yüzden de lane'i sonuna kadar itemeyecek. Şu an itebildi tabii. Bu arada bayağıdır Heimer'a karşı oynamıyorum. O yüzden kötü oynarsam birazcık kusura bakmayın ama her türlü kazandırırım ben bu oyunu. Şu an yaptığımız şey adamın lane itmesini birazcık engellemek ve rakibimi sürekli dürtmeye çalışıyorum. Sizin de yapmanız gereken bu. Şöyle bir E atalım ortaya. Bakın tüm taretlere değdiriyorum. Olay bundan ibaret. Q'ya verdim. Birazcık da stack kasacağız. Videonun başında söylediğim gibi arkadaşlar önceki videoya bayağı bir like gelmiş. Çok teşekkür ederim. Sizin destekleriniz sayesinde bayağı bir motivasyon kazanıyorum. Bu videoya da şöyle güzelinden bir 2000-3000 like atın. Desteklerinizi bekliyorum. Hemen E'mizi attık. Tüm taretleri kırdık abi. Zaten iyi bir Heimer varsa karşınızda yenmenin tek yolu budur. Bak sürekli üzerime oynuyor. İstediği kadar oynasın. 3 level olduğumuzda zaten E skill'im çok fazla vuracak ve bu adamı yeneceğiz. Bir tane daha Q attım. Bir tane daha E atalım. Burada büyük minyonu kaçıracağım sanırım. O yüzden biraz üzülüyorum. Canımız sağ olsun. Heimer neredeyse öldü ama halen agresiflik deniyor. Gel Heimer. Hop bir tane daha. Bakın adam bayılttık arkadaşlar. O kadar agresif bir karakter oynuyor ki ona rağmen yeniliyor. Şimdi bir flash E atasım geldi ama sanırım Heimer kardeşim base atacak. Şöyle bir koşsam ben buradan. Adamın yerini de gördüm. Buradaymış. Bye bye. Flash attı. Heimer da orada tutuştur falan atmıştı. Heimer'ın flash'ı olmadığı için bu kadar agresif oynadım. Hadi devam edelim. Tekrardan koridora geldim. Tanrıçanın gözyaşı, bir tane de kuvvet kitabı aldık. Şimdi E'yi yine bu şekilde bir sallıyoruz abi. Hem rakibimize değiyor hem taretlere değiyor.
Amaç bundan ibaret zaten. Sihirli yıldız rünü biraz daha iyi oluyor dürtmek açısından arkadaşlar ama yenilmez rünüyle Vadiyaran çok daha iyi oluyor. Hani hem tank oluyorsunuz, ölümsüz oluyorsunuz, bildiğin gerçek hasar falan veriyorsunuz. Şaka değil. İnanılmaz güçlü. Burayı birazcık hızlı itmeye çalışacağım. Heimer'ı kule altına hapsedebilirsem bir daha oradan çıkamayacaktır. İstediği kadar taret koysun. Ardı ardına iki tane E atarım, o taretleri kırarım. Zaten ilk 3 tane taret koyduktan sonra kırabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane daha koyuyor. Sonrasında bir daha da koyamıyor. E skillimiz 3. seviye oldu. Şu an en çok hasar verdiği zamanlardan birisi. Şuraya bir totem atacağım. Bu arada girdiğim rün ve eşya dizilimi videonun başında ekrana gelmiştir. Aklınızda bulunsun. Tekrar geldi. Üzerime üzerime oynuyor. Niye bu kadar agresif oynuyor anlam veremiyorum. Yani hiç mantıklı değil. Bak tarete de vurdum, Heimer'a da vurdum. Şimdi gidip arkadaki taretini alacağım. Bunu stack'te alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir aldık. Eşya olarak tercih ettiği şey bilinmezlik küresi. Sanırım ağır yara vermek istiyor bize. Bak bunu da stack'te alacağım. Buradan böyle güzel güzel stack kasacağız. Bayağı da bir canını indirdim. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Heimer'ı yenmenin tek yolu budur. Aklınızda bulunsun. Yoksa bu çocuk bence bayağı iyi oynuyor yani. Lane'i hızlı itmesi falan karaktere hakim olduğunu gösteriyor. Belki de Smurf'tür hani, bilemiyorum da. Bir tane Peximet bastım. E'mi attım. Biraz daha hasar yedi. Bunu Q ile alabilir miyim? Aldım. 6 level oldu. Şu an belki bir şeyler yapabilir. Bir tane daha E atacağım. Base atacaktır herhalde. Umarım şöyle takımımız biraz fitler falan da tek başıma taşımaya çalışırım. Adamı yazdığına baksanıza. E atmaya girmedim kardeşim. Bak sana bir tane Q attım ve öldün. Bence bu arkadaş da hayatında ilk defa AP Nasus'a karşı oynuyordur. Şimdi ufaktan Q'ya verebiliriz. Q ikinci seviye oldu. Q'nun bekleme süresini düşürmek için böyle yapıyoruz. Hadi devam edelim. Bayağı bir kule altını kastım. Aslında şu anda base atmam lazım arkadaşlar. Trundle gelebilir. Şuraya bir tane totem bırakacağım Heimer'ın yerini görebilmek için. Hızlı base atıyorum. Birazdan sizlerleyim. Şu ana kadar video hoşunuza gittiyse like'a abanıyorsunuz abi. YouTube algoritmasına girmek istiyorsak bunu yapmak zorundasınız. Yorum atın. Diğer yorumları beğenin. Bunların hepsi işe yarıyor. Hani kanala abone olup da 100.000 abone de yapabilirsiniz bizi. Desteklerinizi bekliyorum tekrardan. Canımsınız. Balımsınız. Tekrardan geldim. Şöyle bir EM attım ortaya abi. Tüm minyonların canı zaten bayağı bir düştü. Şu minyonu alabilir miyim? Alamayacağım sanırım onu. Bunu da alamadım. Sıkıntı yok. Devam edelim. Şöyle uzaktan bir E. Güzel. Heimer'a değdiremeyeceğim sandım ama değdirebildik. Bakın taret de ufaktan ölüyor. Öldü mü? Ölmedi. Bu da demek oluyor ki E'ye bir tane daha vermem lazım. Adam taretlerini dağınık dizmeye başladı. Mantıklı olanı yaptı. Buradan bir stack daha kastık. 90 stack'imiz var. Ya stack sayısı inanılmaz önemli değil arkadaşlar ama yine de yapmaya çalışın. Açtım ultimi, girdim bu arkadaşa. Çok fazla all-in yapmayacağım. Bunun sebebi şu büyük taret çok vuruyor. Ben sadece adamın ultisini basmasını istedim. Biraz da Q skillimden stack kasacağım.
Şöyle taretlerini bir öldürelim. Önümüzde durmasınlar. Öldürüyoruz. Yenisini koyuyor zaten. Tabi belli bir levelden sonra Heimer'da çok fazla taret koyabiliyor. Kötü bir E attım. Yok ya, bu adam oynamayı biliyor arkadaşlar. Bence bayağı iyi oynuyor. E'ye bir daha verdim. Şu an taretlerin hepsi yok olacaktır zaten. Olmazsa da yani oluyorlar. Güzel. Demek ki bunun sırrı şeymiş. E'ye 4 defa vermek. Otta mısın Heimer? Sanırsam base attı arkadaşlar. Heimer'lar genelde şöyle bir pusu atabiliyor. 3 tane taret koyup sonrasında size tüm skill'lerini boşaltıyor ve tek yiyorsunuz. Buna düşmemeye çalışın. Genelde bunu çalılarda falan yapar. Aklınızda bulunsun. Kule altına almaya başladık. Bakın eminim arkadaşlar. Çok eminim. AP kasmasanız Heimer'ı yenmenin bir yolu yok gibi. Bu arkadaş beni öldürdü sanırım ya. Master Yi belki kurtarabilir. Ulaşım atmak zorunda kaldım. Bir base atalım. Buradan da bir asist kazandım. Çok güzel. Master'a bana gelme dediğim halde bana gelmeye çalışıyor. Ben de gitmeyeceğim abi. Alsın skor alabiliyorsa. Adama bana gelme lagım var yazıyorum ama inadına gank atmaya çalışıyor. Bakın yukarıda yazdım. Bana gelme lagım var dedim. Bazen insanlar bunu galiba gıcıklığına falan yapıyor. Orada da siteyi kaçırdık. Ben bunu şey olarak yorumluyorum arkadaşlar. Adam benim fikrime saygı duymuyorsa, gelme diyorum hani gelme dediğim halde geliyorsa ben niye ona yardım edeyim? Değil mi? Bana saygı duymayana ben de saygı duymam. Çünkü bazıları yorumda Master Yi'ye niye yardım etmedin Tao falan diye çıkışacak. Buna da eminim. Skill'lerini bayağı boşa attı. Şöyle bir koşacağım üzerine. Öldürdük. Niye burada girdim? Skill'lerini boşa attıysa arkadaşlar girebilirsiniz. Ultisi de olmadığı için kolayca öldürdük. Double buff'ımız var. Biraz da double buff'ı istiyordum açıkçası. Şu tareti de keselim. 153 stack'imiz oldu. Bir totem daha attım. İlerlemeye devam edelim. İlk kuleyi almak istiyorum gerçekten. Benim için önemli. Çok fazla altın veriyor. Bunu da stack'te alabilir miyim? Aldım. Güzel. Dakika 11.50. Neredeyse ilk kuleyi alacağız dostlarım. 1-3-1 Heimer var. 3-1-1 ben varım. Bizim takım da iyi oynuyor. Ya ben bu videoyu atmak istiyorum. Ne kadar oyunu erken bitirsek falan da. Çünkü Heimer'a karşı hiç matchup videosu atmadım kanala. Bu ilk olacak sanırsam. İlk kuleyi de aldık bakalım. 610 altın cebimizde. Çocuk niye sürekli böyle üzerime koşuyor? Taktik demek gibi Heimer taktiği yani. Attım E'mi. Biraz daha yamuldu. Buradan da stack'imi aldım. Şuradan da bir stack alalım hadi. Buradan da aldım. Biraz daha itelim lane'i. Sanırım Trundle falan geliyor ya. Bu adam bir kendine güvenerek oynuyor. Bir base atıyorum arkadaşlar. Birazdan sizlerleyim. Geldiğimizde Vadiyaran alıp karakterin tam potansiyelini göstereceğim sizlere. Hadi bakalım. Rakip takım orta koridor hareket etti. Ben de ortaya geldim. Vadiyaran aldım. Yalaz Cevher, Yakut Kristal. Buradan da Ruh Gömleği çıkacağım. Neden Ruh Gömleği arkadaşlar? İyileştirme etkilerini arttırıyor biliyorsunuz. Yenilmez artı Vadiyaran muazzam bir iyileştirme sağlayacak bize. O iyileştirme etkisini arttırmak istiyorum. Aynı zamanda Heimer AP vuruyor. Trundle'ın ultisi AP, Annie AP, Irelia'nın pasifi AP, Üzerine Swain AP vuruyor. Yeni kardeş, öldüreyim mi seni? Şöyle bir flash. Aa, minyona vurdum. Ben ne yaptım öyle ya? Bu neden oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Oyunu oynuyorum ya mesela. Kafamda o an şeyi düşündüm. Acaba minyona vurur muyum dedim. Misclick atar mıyım dedim. Bunu dediğiniz anda misclick atıyorsunuz abi. Şöyle bir Heimer'a devam edelim. Kuleyi neredeyse aldım. Oraları kesmişimdir. Ya bak gelme diyorum adama. İnadına gank atmaya çalışıyor. Oto pustum. Heimer'ın burada totemi yok bence. Şöyle bir anda koştum üzerine. Keşke o yeteneğimi kaçırmasaydım. Ya oğlum ya nasıl bir mutant bu Master Yi? Bakın arkadaşlar gank gel desem gelmez. Gelme diyorum geliyor ya. TR server'ı gerçekten bildiğiniz gibi.
Merhabalar.
Oo, gank yemişiz. Bak Master Yi gitti. Gank yedim abi. Mükemmel bir olay değil mi? Mükemmel bir olay ya. Arkadaşlar 306 stack'imiz var. Ruh gömleğini de bitirdim. Şimdi bu Heimer kule altına doğru ilerleyecektir. Bakın ruh gömleği var. Bu eşya var. Nasıl iyileştiğimizi görün. Bu adamda bir iyileştirme azaltması olduğu için bir şeyler yapabilecektir herhalde. Tamam, tek yedi ya. Bir şey yapamaz. Bak çok fazla hasar vuruyor normalde. Ama yenilmez. Üzerine vadiyaran, üzerine ruh gömleği sayesinde adamın hasarını sıfıra indiriyoruz. Çok kolay oynaması ya. AP Nasus'u tercih edin. Üzerine bu eşyaları da alın. Tabi rakip ormanda da biraz bir şeyler çalmanız gerekiyor. Sürekli lane'den farm almayın. Trundle bana geliyor. Aslında gelse keserim ama belki de arkasında birisi vardır. O yüzden oynamayacağım. Bak hareketlere bak. Oo, çok vuruyormuş lan. Ultisi bitsin öyle gireceğim bu arkadaşa. Gel hadi Trundle. Ya ultisi inanılmaz iyi Trundle'ın. Nasus tam counterlıyor. Bilmiyorsanız da anlatayım. Rakibin zırh ve büyü direncini çalıyor. Nasus da ulti basınca zırh ve büyü direnci kazanıyor. Bu yüzden garip bir şey oluyor. Ama şu an oynayabilirim tabii. 3 kişi gelse de keserim. Bak şu an Swain geliyor. Birisi daha geliyor sanırım onun yanında. Hepsi gelsin, hepsini keseceğim. Bakın yenilmezi çalıştırabilirsem, üzerine Vadiyaran'da çalışırsa istediği kadar adam gelsin. Hepsini keserim. Aha geldiler. Bak şu an full ileriye oynayacağım. Öldü. Sonra bu.
Söylediğim şey olmadı. Neden olmadı? Çünkü Trundle kardeşim çok fazla vuruyor. Baksanıza.
Aha yakaladım seni. Şimdi ne yapacaksın? Hiç ulti bile basmayacağım sana. Bye bye. Ya karakter çok vuruyor bakın. Heimer inanılmaz bir char. Yani Heimer'ı da oynayabilirsiniz. Hatta videosu gelsin isterseniz onu da çekebilirim. İyi bir Heimer'sanız böyle lane'i dar ediyorsunuz adama. Hatta ormancı gank atarsa 2v1 atıyorsunuz. Çünkü o taretler çok güçlü. Sadece belli bir mantığı var. O mantığı kapmanız lazım. O mantığı da öğrenmek isterseniz seve seve anlatırım sizlere. Bu Muramana'yı neden bitirdim? Bu gerçekten çok güçlü bir eşya. Şimdi bir Pırıltı eşyası falan alabilirsem güzel olacak. İrelia gel bakayım, seni yakalayabiliyor muyum? Yakalayamıyorum. Swain'i oynasam. Burada ağır yara yemezsem sanırım hepsini kesebilirim. Allah kesiyor gibiydik ama. Tutuştur mu yedim ya ben? Aynen tutuştur yedim. 2 tane tutuştur yedim. 3 tane tutuştur yemişim. Çok iyi abi. Hangi videoyu izleyip girdin? TaoWB dedim yoksa ağlatırdım seni dedi. <laughs> Oo, burada bir Eni kovalıyor bizim çocuğu. Hemen bir yardıma koşuyoruz. Burada da Irelia var. Bastım aleti. Öldünüz abi siz. Bay bay. Şunu da ben öldüreyim ya. Bir tane skor sal Master ya. Hepsini kendi alıyor ya. Bırakacaktım, Master Yi ölecekti aslında değil mi arkadaşlar? İşte benim hatam. Bu arada sığdırabilirseniz bu build'in içine can biçen de alabilirsiniz arkadaşlar. Kanka bu sefer ultim var. Hadi bakalım. Oğlum baksana ne slow'u bu şu an? Öldün kanka, öldün. 16 level Nasus'a da yani bir şey yapamaman lazım artık senin. Bye bye. Ya ikisi de öyle karakterler almış ki çok fazla büyü hasarı vuruyor. Ben ruh gömleği aldığımda çok rahat ederdim. Bu karakterlere karşı rahat edemedim. Sanırsam ayakkabıyı satıp onun yerine şey almamız lazım. Büyü direnci vereni. İyi oynuyoruz yani. Bakın şu 3 adam bence çok iyi oynamıyor. Bir tek Master Yi iyi oynuyor. O da sanırsam Smurf falandır. Aa, ejder gidiyormuş lan. Hiç farkında değilim. Burada Trundle bana direkt ulti atar. Bana mı attı lan o? Lux'a mı attı anlayamadım şu an. Tamam bu öldü. Bak bak güce bak şimdi bak. Abicim neyi slow bu? Vurmayı bırakamam. Vurmayı bırakamazdım çünkü sürekli iyileşmem gerekiyordu. Adamların hasarı daha fazlaydı. Ne kadar hasar tuttuk acaba üzerimizde? 4677 artı 1852. Oo, yaklaşık 7000-8000 hasar tutmuşuz üzerimizde. Düşünün arkadaşlar ne kadar tanki olduğumuzu. Halen full build bile değiliz. Şimdi ayakkabıyı satıp onun yerine Merkür aldım. Buradan da şöyle bir hareket hızı desteği alacağım. Öyle adamın zırhı alalım. Oo, bizim adam oyundan düştü. Umarım gelir. Arkadaşlar ölümün dansı da bitti. Gördüğünüz gibi serilde alacağım son eşya olarak. Şu ana kadar video hoşunuza gittiyse şu like'ı yapıştırın ya. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Eni arkadan geldi. Oynayalım. Bay bay. Bak hasara bakar mısın? Şu Tibbers'ı keselim de bir.
Burada da Irelia'yı keseceğim. Sonra da sen geliyorsun zaten. Öldüremezsin oğlum beni. Gerçek hasar atıyorum ben. Bak 3 tane adamı çerez gibi erittim. Trundle ultisi yediğim halde. Bu nasıl bir build oğlum? Ben size diyorum late game'de bu build çok güçlü. 5v5 de yapmıyoruz bakın. 5v5 yapsak bizim takım fokus yiyeceği için orada ben rakipleri öldürecektim. Hadi ufaktan da bitirelim. Önceki videoya attığınız like'lar için çok teşekkür ederim. Siz like attığınız için ben de gerçekten motive olup bu videoyu çektim sizlere. Bitirsem bu son eşyayı da alıp öyle mi bitirsem bilemedim. Kulelerini alalım en azından. Sonra bitiririz. Totem attım bir tane. İstesem bitirebilirim bakın. Burada Heimer'ı sağa sola maymun gibi oynatırım ama bitirmek istemiyorum. Size son eşyayı da göstereceğim. Hadi bakalım. Yine oyundan düştü. Yalnız ayakkabıyı aldıktan sonraki farkı gördünüz değil mi arkadaşlar? Sıvışmamız olduğu için rakip bizi yenemiyor. Aa, bak bak Serilla'yı almadan Heimer'a bir koştum şöyle. Bunun Zonya'sı vardır. Bakın taretlerin içinde geziyorum adamın. 700 stack olmuşuz. Hadi base atıp Serilla'yı bitirip birazdan sizlerleyim. Geldiğimizde tak tak yapacağım. Hadi bakalım. Mastery girdi burada. Rakip takımı ufaktan öldürüyor. Ben son eşya üzerine bir tane sağlamlık karışımı aldım. Keşke birazcık salsalar da tek atışımı izletebilsem sizlere. Oo, Swain ultiledi ama yani Mastery çok güçlü be. O Master'a bir şey yapamazsın. Yone de ultisini attı. Ufaktan oyunu bitiriyoruz. Burayı tutamazlar herhalde. Bir hasar denemesi yapmak istiyorum. Lütfen birine vurabileyim. Aa, Irelia geldi. Hop. Tek yedi, gördünüz mü? Taretini de keselim. Aa, bir canı kaldı. Arkadaşlar oyunu bitiriyoruz. 250 farmımız var. Dakika 31. 17-6 oynuyoruz. Süper bir build ya. Çok öldüm bu oyun, farkındayım ama. Lan bak surrender atıyorlar. Hayır deyin. Hadi hasar tablosuna geçelim. Nasus ile S artı kazandık. Artı 14 LP sıfırdan elması serisinin bir maçıydı bu zaten. Oyunda en yüksek altını biz kasmışız. 18.000. Yaklaşabilen yok. Eşi AFK kaldığı için raporlayacağım. 70 LP olduk. Elmasa doğru emin adımlarla gidiyoruz. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. 51.000 hasar vermişiz. Bu nasıl bir hasar abi? Kocaman bir gökdelen dikmişiz. Master o kadar iyi oynamasına rağmen 31.000 vurabilmiş. 31.000. Biz de 51.000 vurmuşuz. 20.000 fark atmışız adama. Şu like'ları yapıştırıyorsunuz bakın. Ne olur yalvarıyorum size. Ne olur. Gerçek aboneler zaten like atıyordur. Onlara teşekkür ediyorum. Yeni izleyenler varsa da beğenmiştir bence bu videoyu. Beğenmediyse dislike atabilir zaten. Yorum atın, diğer yorumları beğenin. Sonraki videoda ne gelsin bana söyleyin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tao kaçar.